Günlerden bir gün Minecraft şehrinde her şey yolundayken Efekan okula gidiyordu ve giderken çöpün kenarında bir oyuncak gördü. Bu oyuncak tıpkı kartondan bir adama benziyordu ve küçücüktü.
Vay be, bu ne böyle? Hayatımda ilk kez böyle kartondan bir oyuncak gördüm. El yapımı bir oyuncağa benziyor. Acaba bunu kim yaptı? Çok güzel görünüyor. Bunu neden çöpe atmışlar ki? Alayım bari.
Dedi ve oyuncağı da alıp doğru okulun yolunu tuttu.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Öğretmen daha gelmedi mi?
Hı, Efekan hoş geldin kanka. Yok yok, Baldi daha gelmedi.
İnşallah Baldi bugün hasta olmuştur da derse gelmez, dersimiz de boş olur.
Yok yok arkadaşlar, ben Baldi'yi gördüm. Öğretmenler odasındaydı.
Ay o zaman okula gelmiş. Birazdan Baldi burada olur.
Hı, Efekan kardeşim, senin o önündeki oyuncak ne öyle?
Evet ya, o ne öyle oğlum? <laughs>
Bu mu? Arkadaşlar gelirken bunu çöpten buldum. Çok güzel değil mi sizce de?
Ne güzel oğlum, kartondan bir oyuncak işte, at şunu çöpe geri.
Ay evet Efekan ya, çöpleri karıştırıp oyuncak mı buluyorsun?
Oğlum bizim Efekan çöpçü olmuş, bizim haberimiz yok. <laughs>
Ya arkadaşlar ne çöpçüsü, saçmalamayın. Sadece gördüm ve beğendim, almak istedim.
Kardeşim ben beğendim, bence güzel bir oyuncak. Hadi lan oradan, bok gibi bir oyuncak oğlum, kartondan oyuncak mı olur?
Neden olmasın? Bak olmuş işte, kılıcı ve kalkanı bile var.
Ulan çöpçü Efekan, çöpleri fazla karıştırma ha.
Evet çocuklar, hepiniz dersimize hoş geldiniz. Oturun bakalım yerlerinize.
Öğretmenim zaten oturuyoruz.
Evet çocuklar, bugün sizlerle çok harika bir etkinlik yapacağız.
Ha, etkinlik mi? Aynı etkinliği öğretmenim.
Çocuklar, şimdi size bazı sorular soracağım ve doğru cevap verenlere para dağıtacağım.
Yaşasın, en sevdiğim ders. Hem soruları biliyoruz hem para kazanıyoruz.
Keko evladım, sen bugüne kadar bir tane bile soruyu bilemedin.
Öğretmenim bugün kendime çok güveniyorum. Bugün bütün soruları ben bileceğim.
Evladım rüyanda bilirsin seni tembel teneke. Evet çocuklar, hepiniz hazırsanız yarışmamızın kurallarından bahsedeyim. Sorduğum soruların zorluk derecesine göre doğru cevap verenlere 10 lira, 50 lira ya da 100 lira veriyorum.
Yaşasın be yaşasın. Zaten havada çok sıcaktı. Kazandığım paralarla dondurma alırım.
Hiç boşuna heveslenmeyin oğlum. Bütün paraları ben kazanacağım.
Neyse çocuklar, dersimize başlamadan önce Efekan evladım, o önündeki ne öyle? Evladım çöpünü çöpe atsana, niye sırada bırakıyorsun?
Hı, öğretmenim o bir çöp değil, o bir oyuncak.
Ne oyuncak mı evladım, ben onu çöp sandım, kartondan bir çöp.
Ya arkadaşlar siz benim hediyemden ne istiyorsunuz, benim oyuncağımdan?
Sana dedik oğlum, oyuncağın çok kötü.
Aynen oğlum ya, böyle oyuncak mı olur? At şunu çöpe ya.
Oğlum çöpten karton toplamış, oyuncak diye bize yutturmaya çalışıyor.
Evladım merak etme, kazandığın paralarla kendine güzel bir oyuncak alırsın.
Ya ben oyuncağımı seviyorum. Neyse başlayalım derse.
Neyse çocuklar, Efekan'ın çöpünü boş verin, derse başlıyoruz. İlk sorunuz geliyor. Bu soruyu doğru cevap verenler 150 lira kazanacak. Ayrıca yorumlarda da soruların doğru cevaplarını yazanlar kalp bırakılacak ve para kazanacak.
Vay be, demek yorumlardakiler de para kazanacak.
Harika, hadi başlayalım.
İlk sorunuz geliyor. Yeşil renkli bir meyve söyleyin bakalım çocuklar.
Yeşil renkli meyve. Bir düşüneyim.
Öğretmenim karpuz. Karpuz yeşil renkli.
Evet, karpuz doğru cevap. Aferin Eren, 100 lira kazandın.
Öğretmenim yeşil renkli meyve hıyar. Hıyar da yeşil.
Evladım evet hıyar yeşil ama hıyar bir meyve değil ki.
Ne, nasıl değil öğretmenim?
Ulan hıyar, hıyar meyve mi? Salatalık bir meyve değil, sebzedir. Bu yüzden yanlış cevap.
Öğretmenim eşik, yeşil erik.
Ha, fakir zombi evladım ne diyorsun, hiçbir şey anlamadım.
Öğretmenim yeşil erik de yeşil bir meyve.
Evet doğru, erik de yeşil bir meyve. Aferin fakir zombi, 100 lira kazandın.
Sağ olun öğretmenim.
Evet, ilk sorumuzun kazananları fakir zombi ve Eren 150 lira kazandılar. Şimdi hazırsanız ikinci soru geliyor. A harfiyle başlayan isimler söyleyin bakalım.
Öğretmenim A harfiyle başlayan isim Arda, yani benim babamın adı.
Evet, Arda doğru cevap. 50 lira kazandın Efekan.
Öğretmenim cevap veriyorum Ali.
Evet, Ali de doğru cevap. Siz de yorumlara A harfiyle başlayan isimleri yazabilirsiniz çocuklar.
Öğretmenim Ayşe.
Evet, Ayşe de doğru cevap.
Öğretmenim Aleyna. Aleyna da A harfiyle başlıyor.
Evet doğru. Aleyna da A harfiyle başlıyor. Doğru cevap. 50 lira kazandınız. Bu etabımızda bu kadardı. Üçüncü sorunuz geliyor.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Şimdi herkes bildiği ülkelerin isimlerini söylesin. Hadi bakalım. Saydığınız her ülke için 10 lira.
Öğretmenim Türkiye.
Evet, Türkiye doğru cevap.
Öğretmenim Amerika.
Evet, Amerika'da bir ülkedir. Doğru cevap.
Öğretmenim İtalya.
Evet, İtalya'da bir ülke.
Öğretmenim İstanbul. İstanbul'da bir ülkedir.
Ha Keko evladım, İstanbul bir ülke değildir, bir şehirdir.
Ay öğretmenim Arabistan.
Evet, Arabistan da bir ülkedir. Doğru cevap. Aferin. Hepiniz 10 lira kazandınız. Şimdi de en sevdiğiniz çizgi filmleri soruyoruz. Evet çocuklar, çizgi film isimlerini sayın bakalım. Her saydığınız isim için 50 lira kazanacaksınız.
Öğretmenim benim en sevdiğim Ben 10. Ben 10 çizgi filmi.
Doğru, Ben 10 bir çizgi film.
Öğretmenim Rafadan Tayfa. Ben en çok Rafadan Tayfa'yı seviyorum.
Evet, bravo.
Öğretmenim ben en çok Kurtlar Vadisi'ni seviyorum. Kurtlar Vadisi çizgi filmi.
Keko evladım, Kurtlar Vadisi bir çizgi film değil ki.
Ne, nasıl ya, ama ben en çok onu seviyorum.
Öğretmenim ben en çok Barbie çizgi filmlerini seviyorum.
Evet, güzel.
Öğretmenim ben en çok Tom ve Jerry'yi seviyorum.
Vay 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 Efekan bravo evladım, doğru. Bu etapta da doğru cevap verenler 50 lira kazandı. Şimdi hazırsanız yeni soru geliyor, bomba soru. Şimdi de köpek türlerini söyleyeceksiniz. Her söylediğiniz köpek türü için 100 lira.
Öğretmenim ben söylüyorum, köpek türü pitbull.
Evet, pitbull çok tehlikeli bir türdür. Doğru, 100 lira.
Öğretmenim Sivas Kangalı.
Evet bebek polis, Sivas Kangalı da çok tehlikeli bir tür.
Öğretmenim ben söylüyorum. Fino, Fino süs köpeği.
Evet, küçük süs Köpekleri hiç tehlikeli değil. Bu yüzden sana 10 lira.
Öğretmenim bozkurt kurt.
Evladım kurt köpekleri, evet doğru.
Öğretmenim Doberman diye bir tür de var. O da çok tehlikeli.
Evet, Dobermanlar da çok tehlikeli. Bravo, doğru cevap verenler 100 lira kazandı.
Öğretmenim ya ben bilemedim.
Evladım bir sürü para kazandın ya işte. Herkes yeteri kadar para kazandı. Biz de burada para basmıyoruz. Ben çok iyi bir öğretmen olduğum için hepinize para veriyorum.
Evet öğretmenim, adamsınız. Efekan oğlum, kazandığın paralarla kendine yeni bir oyuncak alırsın artık. Bu çöpten bulduğun boktan oyuncağı da geri atarsın çöpe.
Aynen oğlum, kazandığın paralarla yeni oyuncak al kendine.
Ha vallahi ya, şu çöpü de geri bırak çöpe.
Ya arkadaşlar benim oyuncağıma çöp demeyi bırakın artık ya, yeter. Hı, eyvah ne oluyor? Oyuncağıma bir şeyler oluyor. Hayır.
Aman yarabbi, bu oyuncağa ne oluyor böyle? Bu oyuncak sihirli bir oyuncak.
Hayır olamaz, ne oluyor? Korkuyorum.
Al işte oğlum, gördün mü? Şu oyuncağı çöpe geri at demiştim sana.
Ula oğlum ayva yiyeceğiz gibi bir his var içimde.
Kimse bana çöp diyemez, anladınız mı? Ben bir çöp değilim. Ben karton adamım.
Hı, karton adam mı? Ne oluyor lan?
Oha oğlum, oyuncağın oldu, kocaman oldu. Hepinizin sonu geldi. Sabahtan beri bana hakaret ediyorsunuz. Ben sadece sıradan bir oyuncağım. Ben size ne yaptım? Neden bana hakaret ediyorsunuz?
Hı, oyuncağım canlandı, konuşuyor.
Kusura bakma oyuncak kardeş, biz senin canlı olduğunu bilmiyorduk.
Ula oğlum bu karton ne lan böyle, şunu buruşturup çöpe atalım.
Bunu siz istediniz. Annem ve babam gelecekler. Hepinizin sonu geldi.
Hı, senin annen baban da mı var?
Ne o? Sizin anneniz babanız var da benim yok mu sandınız? Kartonum diye benimle dalga geçtiniz ama bunun bedelini ağır ödeyeceksiniz.
Evladım şöyle çöpten bulduğunuz antin kuntin şeyleri sınıfa getirmeyin artık. Hepimizi bir gün öldürteceksiniz.
Karton çocuk lütfen yapma.
Hayır, annem ve babam beni bulmak için gelecekler. Hepinizi öldürecekler.
Sonunuz geldi. Öleceksiniz.
Eyvah, karton çocuğun anne ve babası geldi.
Ben karton adam ve yanımdaki karton kız.
Anne.
Anne, baba sonunda geldiniz. Kurtarın beni bu adamlardan.
Benim çocuğuma yanlış yaptınız.
Hayır karton adam, biz bir şey yapmadık.
Hayır, biz de bir şey yapmadık. Benimle dalga geçtiler. Karton olduğum için benimle dalga geçtiler.
Kimse benim çocuğumla dalga geçemez.
Evet, hadi karton ailesi saldırın.
Hayır olamaz, hayır.